Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün eski versus yeni ile karşınızdayım arkadaşlar. Eski versus yeni iki aydır yapmıyorum, bilmeyen için anlatayım. İki tane araba, biri yeni model, biri eski model, aynı kasa olmak suretiyle burada şöyle kapıştırıyoruz kanka arabaları, böyle karşılaştırıyoruz, bakalım ne kadar iyi ne kadar kötü hesabı, yani ne kadar değişmiş olabilir bir araba yenilerse onu karşılaştırıyoruz. Birkaç tane parkurumuz var. Burada mesela kalkış testi yapacağız ilk olarak. Sonra yan tarafa gideceğiz. Burada bir geyik testi yapacağız. Sonra şurada yük taşıma testi yapacağız. Şurada bir, bir buçuk ton var. Bir buçuk tonla şuradaki bayırı çıkmaya çalışacağız. Ondan sonra şurada bir Slovan testi var. Slovan testini belki en sona bırakırım. Önce fren testi yaparım. Sonra Slovan testi yaparım. Oradan sonra da süspansiyon ve e, hasar diye devam ediyor kanka. İlk olarak eski arabayla başlayacağım. Sonra yeni arabaya devam edeceğim. İkisinde otomatik vites yaptım. Dur lan gitme. Nereye gidiyorsun? İkisi de otomatik vites. Eşit olsun diye ikisini de otomatik viteste kalkacağım. İlk olarak buradan şu sona speed test. Bakalım kaç basacak buradan oraya diyorum ve üç, iki, bir deyip gaza banıyorum. Hadi bakayım. Buradan en sondaki yere kadar, yani şurada çizgi var, oraya gidene kadar kaç basacak onu hesaplıyoruz kanks diyelim ve basalım. Hadi bakayım, şöyle mikrofonu yaklaştırayım biraz daha. E beyler, gününüz nasıl geçiyor? Umarım güzel geçiyordu. Benim çok güzel geçiyor. Allah. Dur. Kankam bak, bu teker buraya yüz yirmi yedi bastı. Buraya kadar yüz yirmi yedi bastı. Bakalım yenisi kaç basacak? Ee, bu üç kasa galiba. Meg- Clio üç, öbürü Clio dört. Hadi bak. Bakalım ne yapacak. Şöyle duralım. Dur bak. Burada şimdi yenisine geçelim. Ay yanlışına bastık. Hadi bakayım dayıoğlu. Şöyle yapıştırayım. üç, iki, bir, başla. Şahlandı lan. Resmen baksa ön kaldırdı kanka. yüz yirmi diye geçecek mi? Ya bu arabalar böyle aslında fazla bir fark olmuyor kanka. Sonuçta bu yeni kasa ama ağır oluyor. Ona nazaran daha ağır olduğu için fazla da bir fark olacağını düşünmüyorum. Hemen hemen kafa kafaya mı geliyor? yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz. bir kilometre hız fark var. Speed testte yüz metrede sadece bir kilometre fark var. yüz metre falan burası tahminimce. yüz metre falan öyle bir şey olması lazım. Yani fazla bir fark olmuyor. Olur yani. Güzel. Frenleyelim. Bununla da şöyle hızlandırmayı açalım. Dur lan, dur dur dur. Şöyle. Şimdi neye geçiyoruz? Tabii ki en sevilen testlerden biri geyik. Kankam geyik testini gerçekten seviyorum. Harbi seviyorum yani. Yani normalde de seviyorum, böyle açıyorum bazen canım sıkıldıkça. İzliyorum ya geyik testini. İlk olarak elli ile başlayacağım. Sonra altmış, sonra yetmiş diye gideceğiz. Bakalım hangisi kaçta ölecek. Hadi bakayım. Yalnız şöyle bir şey var. Dıştan süreceğim ikisini de. Eşit olsun. İçten sürünce olmuyor. Vallahi olmuyor yani. Kim ne derse desin. İçten bu sürmek çok zor oluyor. altmışa çok rahat bir şekilde geçti kanka. Ben biraz hapalladım. Olur olur. Şunu yetmiş yapalım.
Ya da içten yapayım ya. Dur içten yapayım. İçten mi rahat oluyor, dıştan mı rahat oluyor hatırlamıyorum ki. İçten mi rahat, içten. Ama direksiyon dönmüyor işte, işte. Bak, kalitesiz mod kanka, ne yapayım şimdi? Şöyle içten. Çok rahat bir şekilde yetmişe de geçti. Güzel. Şimdi seksen sırası. seksene de geçerse başarılı sayacağım. Diğer araca geçeceğim. O da yapsın hemen diye. Sonra yük taşıyacağız. Daha frenleme var ya. Frenleme en sevdiğim kanka yapayım. Yok kanka. seksende savurdu. seksende savurdu. Yapacak bir şey yok. Kaç tane kupu kaldı? Bakalım. O bir sürü bildiğin cellata dönmüş. Bunu şöyle bırakalım. Ve sıradaki aracımıza geçelim. Gel bakayım Clio e, dört. Karıştırıyoruz artık kanka. Kusura bakmayacaksınız. Şu şeyleri çok merak ediyorum ya. Süspansiyonda falan bunlar. Burada haki haritada bir farklı oluyorlar. Şöyle önce altmışa sabitleyelim. Hazır mıyız? Bak bunun içi var ya, iç kamerası. Bir farklı oluyor be kanka. Vallahi içi olması güzel. Bir modun içi olmayınca ben sevmiyorum ya. Oynayasım gelmiyor. altmışta çok rahat bir şekilde geçeceğini ikimiz de hepimiz tahmin ediyoruzdur diye tahmin ettim de. Ben biraz orada hata yaptım. Bu benim hatamdı. Ama altmışta çok rahat bir şekilde geçerdi zaten. Şöyle hop koyalım bakalım yetmişi. Hadi bak. Bu sefer biraz daha dikkatli oynayayım. yetmişe de geçerse. Allah. Kanka bir şey diyeceğim. yetmişte geçmedi. Alın bir daha göstereyim hatta inanmayanlar için. yetmişte çok kaydı. Kafadan kaydı. Yani eskisi daha iyiymiş. seksenle geç, yani yetmişte çok rahat geçti. Ama bak gösteriyorum bir daha, tekrardan inanmayanlar olacak çünkü. Bak kafadan nasıl kayıyor. Anlatabildim mi? Ve burada yaptığım bütün hepsinin mizah amaçlı olduğunu söylememe gerek var mı bilmiyorum ama mizah amaçlı olduğunu söyleyeyim. Herhangi bir şekilde gerçekle aynı şey algılanmasın diyorum kardeşim. Şimdi şunu alalım. Bir sonraki teste doğru gidelim. Hadi bakayım. Ağır yük. Şimdi bunda ağır yükte e, arkasında şey yok bunun. Vinç takılmıyor buna. Vinç takılsaydı buna bir de çekiştirme yapacaktım ikisini ama vinç takılmadığı için bunu şöyle bağlayacağız. Herkül moduyla bağlayacağız. Yükü. Gel bakayım. Neresine bağlasak ki? Şöyle. Şuraya bağlayalım kanka. Tamam, bağlandı. Hadi bakayım. Gaza banıyoruz. Çıkarsa çıkar buradan. Çıkmazsa yapacak bir şey yok. Nasıl gider kendi bilir. Ne kadar hızlanabilir kendi bilir. Bu yükle yüzde otuz bayırda çıkabilecek mi? Ulan düştü lan. Bayağı düştü. Kanka yüzde otuzda çıkamadı be. Ağladık be. Ayıp oldu. Bugüne kadar böyle yapmıyordum biliyorum ama kanka çıkmasını beklerdim yani. Harbiden çıkmasını beklerdim. Geç. Bir de bununla deneyelim. Şimdi bunda vinç var. Bunun vinçe bağlayacağız direkt. Ama üzdü. Şu el freni çekerek dönmemiz yok mu? Hadi bak.
Şöyle. Bu sefer çıkar gibi ya. Bu çıkar. Bu agresif kanka. Pati falan atıyor. Artistlik yapıyor bize. Hayırdır lan sen kim artistlik yapıyorsun lan velet. kırk beş elliye kadar. Bu çıkar gibi. Bu daha rahat çıkacak. Bak pati çekmiyor. Dikkatinizi çekerim. Diyecektim. Tabi ne olur? Şom ağızlı. Ferhat olur şimdi. Suçlu ben olurum kanka bir de. Görüyorsunuz. Çıkamadı. Acaba ıslak zeminde düşer mi aşağılara böyle frenleme yapsak? Bak bunu hiç denemedik ha bugüne kadar. Bunu da denesek mi? Ne diyorsunuz kanka? Bir dahakine şu tersten gelin bir de burada frenleme yapayım mı? Vallahi olabilir ha. Belki en son eklerim bunu. Şimdi kal bakayım sen burada. Biz bir sonraki teste gidelim. Şimdi Slovan'ı yapacağım ilk. Slovan'ı çünkü merak ediyorum. yüz kilometre hızla yapacağım. Şurada. Şuradan başlayacağız daha. yüze çıkartalım arabayı. Dışarıdan. yüz kilometre hızla giderken sağ sol yaparsak arabanın dengesi bozulacak mı? Bozulmayacak mı? Bu benim uydurduğum bir şey. Gerçekte var mı yok mu? Hiçbir bilgim yok açıkçası. Yüze çıktık mı çıkamadık ama olsun. Aga bir şey diyeyim mi? Bak gittikçe daralıyor. Ah. Araba takla attı ya. Takla attı ya. Yüzde gidemedi araba kanka, farkında mısın? Yüze çıkamadı ki zaten araba. Yok başarısızsın brocum. Kusura bakmayacaksın ama ben bu tarz şeylere dikkat ediyorum. Şimdi bir de Renault Clio dört ile yapalım. Hadi bakayım. Dön bakayım şöyle hızlıca. Bir de direksiyon yumuşak yani, hani şey de değil. Desem ki sert manevra yaptım, yok kanka, gördünüz. Normal aynı şey bunda da yapacağım şimdi. Hiçbir şey yok. Bak bu da yüze çıkamadı ama. Oğlum kayıyor lan araba, yüz kilometreye dönemiyor. Bu daha kötü. Bir dakika ya. Bunun kötü olması ihtimali yok. <laughs> Ulan bunu bir sürü adam seviyor lan. Bir sürü insan benden bu arabanın güzel olduğunu duymak için sırada bekliyor. Kanka kusura bakmayın beyler ama bu arabalar sınıfta kaldı. Bunlarla şeyleri kapışalım. Aynı sınıf arabalar. Baksana nasıl kayıyor. Oğlum. Söylemeye gerek yok bence. Görüyorsunuz arabalar sıkıntılı kanka. Benim yapabileceğim burada hiçbir şey yok. Şimdi fren zamanı. Fren zamanı ne ya? Fren zamanı. Frenlemede ne yapacak?
Şimdi şurada başlayacağız. İkisiyle de aynı yönde başlayacağım. Değişik yapmayacağım. Buradan başlayacağım. Çizgide frene basacağım. yüz kilometre hıza sabitleyeceğim. Yapıştır. Yapıştır lan. yüzde gidecek. İkisi de aynı hızla gidecek. Aynı frenleme yapacağız. Bakalım ne olacak? Merak ediyorum. Bunu merak ediyorum harbiden. Bak bunu çok merak ediyorum. Çünkü frenleme çok farklı bu oyunda. Arabanın kilosuna kadar değişiklik gösterebiliyor yani. Öyle diyeyim size. A B S'nin o zamanki kullanım şeyi falan hepsi farklılık gösteriyor. Şöyle yavaşlatacağım çünkü tam çizgide frene basacağım için. Şöyle gel bakayım tam. Bastım. Tım dediğim anda frene bastım beyler. Ama görüyorsunuz ki oha. Yalnız bir şey diyeceğim. Bugüne kadar yaptığım en uzun giden araba sensin bro he. Vallahi bu kadar uzun giden bir araba yoktu. Başarısızsın şu anlık. Şu anlık çok başarısızsın hatta ya. O kadar gider mi ya? Frenlemede sınıfta kaldın Clio. Eski Clio. Bakalım yeni Clio ne yapacak. Ama teker kitlemedi, onun farkında mısın? A B S güzel çalıştı yani. A B S'nin olayı teker kitlememek. Burada yaptığım bütün testler mizah amaçlı olduğunu söylememe gerek var mı bilmiyorum. Belki de söylemişimdir ama tamamen benim uydurduğum testler, gerçekle hiçbir bağlantısı yoktur diyorum. Yüze sabitliyorum. Hadi bakayım. Yapıştır. Sen bari frende güzel ol be. Yüzümüzü kara çıkartmayın lan. Oğlum o kadar izleyen var. Ayıp ediyor ha. Şş, alo. Kendinize gelin. Gençler. Oluyor böyle ha. <laughs> Hadi bakayım. Bu freni kilitler. Bence. Çünkü bunu daha önce oynamıştım. Bayağı kayıyordu bu araba frenlenince. Hatta şeyim vardı. E, gazlama mı ne yapmıştık bunu da hatırlıyorum. Şimdi bak frene bastım. Şöyle açalım sesi de. Kankam bir şey söyleyeyim mi? Dağlar kadar fark var frende ya. Şuna bak. Çok fark var lan frenlemede Clio üç ile dört arasında. Modçu. Sen bu arabayı fren koymadın. Ne yaptın? Bisiklet freni mi koydun? Büyük ihtimal bu arabada bisiklet freni var dostlar. Söyleyeyim size. Bu kadar fark etmez normalde. Yani burada tecrübe konuşur. Şurada şimdi ne yapalım? Şu testi yapalım mı? Bak bu seke seke hafiften hafiften götürüyor. Ya da şöyle zorları mı yapalım? Bunları bir türlü çözemedik. Hangisini yapsak diye her bölüm konuşuyoruz. Şunu yapalım ve otuza sabitleyelim. En düşük hız. Değil mi? Şimdi şöyle yenileyelim. Şunla başlayalım kanka. otuzdan da daha yavaş olmuyor yani. Sabitleme en hızlı yavaş otuz olduğu için ilk bunu yapalım, sonra yandakileri yapalım. Süspansiyon. Bu iyi. Oğlum yola gir lan. Bir sağ bir sol gideceksin. Oha bak bak. Direksiyona bak. Tık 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 tık. Penguen gibi yürüyor şu an araba. Güzel. Önü vurmuyor sonuçta. Ama çok sert. Harbiden çok sert yani ya. Neyse. Geçelim. Şu yandakileri de yapacağız da. Anam dur bir dakika. Şunu şunu alalım da. Gidiyor yoksa.
Şimdi gel bak. Seni de şöyle koyayım. Tık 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 sen de git penguen gibi. Penguen gibi Clio'lar. Clio'ya penguen demezsin yani. Şöyle alayım. Dön. Penguen'e gir. Penguen testi. Yeni testimiz penguen arabalar. Hadi bakayım. Bakın Clio dört ne yapacak? Tık tık tık. Oha sese bak. Beyler bir şey diyeceğim. Süspansiyonda Clio üç var ya. dördü çok rahat bir şekilde gömdü. Çünkü üçte tamam sert ama aracın amortisörleri birbirine vurmuyordu. Bunda deli gibi vuruyor. Bu arada bu ikisini de Modland sitesinde bulabilirsiniz. Vay arkadaş. Merakla beklediğim bir yan taraftaki süspansiyon testi. Süspansiyon testini çok seviyorum ben ya. Vallahi. Sırf süspansiyon testini oynayabilirim yani bu oyunda. Gerçekten güzel oluyorlar. Bu ne ya? Bunu niye koymuşlar acaba böyle? Böyle bir şey niye var? Şuraya sokayım mı? Dur bakayım. Büyük test hadi bakayım. Of of of. Gidecek mi lan? Araba oha çok zorluyor. Arabaya bak nasıl bağırıyor. Abi çok iyi bağırıyorsun. Helal olsun sana. Şöyle şöyle yapar. Yok. Yoldan git lan. Yoldan git. Bir sağ bir sol. Paramparça olacak buradan gidene kadar. Buradan gidene kadar araba parçalanmasa iyi. Vay vay vay. Yalnız bak bu test de güzelmiş ha. Bayağı hoşuma gitti. Kanka araba <laughs> Penguin is coming. Hadi bak. Buradan has kadroma başta olmak üzere izleyenler herkese selamlar. Kardeşim. Araba öldü. Allah rahmet eylesin. Geç. Sırada bu araba. otuz kilometre ama yenileyip gideceğim. Öbürünü yeniledim çünkü. Şurada hemen F'ye çekerek dönsek. Ulan. F'ye çekerek döndüm. Önünü vurduk. Hadi bak. Bakalım bu ne yapacak. Bu hiç gidemez ha. Bu da oha. Oğlum. Çok iyi lan. Bu test bayağıymış. Bu daha iyi gitti bu arada. Daha demek ki iyiymiş bunun süspansiyon. Öbürü burada da artık sekmeye başladı böyle. Hani bağımsız süspansiyon mu diyelim buna, ne diyelim ya. Dört tekeri farklı zamanlarda düşüyor çünkü. Oğlum <laughs> direksiyon kafayı yedi. Oğlum ısınmazsa iyi. Şöyle deli gibi zorluyor var ya. V üçte bunu yapsak bir gün masa böyle sallana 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 gider yani o derece. Ay yavaş of. Evet en sona gelince artık bu da iflas edenler arasına girdi kankam. Görüyorsunuz hasar aldı. Şimdi Ne yapsak ki ya? Bakayım testlerde şöyle. Yapabileceğimiz ne var? Bu ne ki? Bu niye var ki? Bunu bir türlü bulamadım. Şu zıplamayı yapalım mı? Kaçta gelip girelim? Bu bir sağ bir sol mu? Aynen bir sağ bir sol. Ya da şuraya mı girelim? Yüzde. Yüzde şuna girelim. Arkadan gelelim. Yüzde oraya girelim. Tam şu mu oluyor bakayım? Aynen en sondan bir önceki. Şuraya girelim. Yüzde sabitleyelim arabayı. Şöyle. Dur, reset yapınca ne yapıyor? Resette bir şey olmuyor. Set deyince ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Yüze sabitleyeceğiz desene. Yüz. Arabayı çalıştır ve vur. Ana arabayı yenile. Bu araba oraya gelene kadar yüz olmaz ki. Basmaz ki. Şuradan döneyim bari. Bir iki tur atayım ki yüze bas. Basmaz ha. Biliyorum ben balımı biliyorum. Hadi bakayım. Bak yüz gelmeden biz oraya geldik. Neyse. Ufak tefek. Yedik. Burayı boşuna yaptık. Burada hiçbir şey olmuyor. Boşuna uğraştık kanka. elli yapalım, yan tarafı yapalım. Bu ne lan? Çok rahat geçti. Vallahi dur şurada yenileyelim. elli yapalım, bir yan taraftan gidelim. Bin kat daha iyi olur. Çok rahat geçti. Test niyetine koymayak onu hatta. Aa, bunlar işte tecrübe kanka. Eyvah yan taraf yan yan taraf. Hah bura. Dur bakalım. Bu da yavaş oldu. Bize ensit bunları yapmayalım. elli yavaş oldu yani. yüzde burayı yapsak peki? Arabanın böyle arabanın dağılmasını istiyorum. Anlatabildim mi? Yani böyle testte artık bunda bir şeyler olur gibime geliyor. Çünkü bu zorlar artık ya. yüz kilometre hızla bu teste girdiğini düşünsene. Ba- zıplaya zıplaya gidiyor araba. Hadi bak. Yalnız yüzde hızlı oldu be. Oha, konfora bak. Abi başarılı ya. Vallahi başarılı. Harbi başarılı ya. Şaşkınım. Şaş bayağı şaşkınım hatta. Şunu dur. Reset yapsak. Şunu şöyle yüze basalım. Hatta araba hızlansın şuradan dönene kadar. Hadi bak. Bakayım araba daha, bu da yavaş. İkisi de birbirinden yavaş aga. Oraya gidene kadar bunlar yüz basmazlar. Hadi bakayım. Hangisi testi? Karıştırmamak için bakıyorum. Şu. Onun konforu güzeldi ama. Bir dakika. Oo, bu da güzelmiş be. Clio geçti be. Yok, bu geçmedi.
Yavaş lan yavaş, yeter dur. Şey yapalım. Hasar testini yapalım. Sonra bitirelim kanka. Nereye vuralım? Nereye vursak ya? Şöyle sert bir şey. Şu ortadan mı girsek şuna? Bakayım bunun önünde ne var? Bunu geçeceğiz ortadan. Sonra buna ya da şuna vuralım. Şuna vuralım ya. Tam yüzde. Yüzde buna vuralım kanka. Güzel olur. Aynen. Şuradan gitsek yüzde kadar çıkar mı ki arabalar? Ya bu arabalar çok yavaş ya. Yüzde çıkana kadar işkence çekiyorlar. Hadi bak. Oğlum test nerede lan? Bir tur daha atıyoruz. Çok sevdim burayı, bir tur daha attım. Çok güzel lastik ısıtıyorsun burada. Patatata lastik ısıtıyorsun. Ya sırf lastik ısıtsın diye, yoksa yani yolu kaybettiğimden değil ha. Yani anladın? Biliyorsun yani bizi. Bizi bilen bilir. Hadi bakayım şöyle. Tam ortadan. Güzel bir bize hasar göster bakayım yavrum. İyi. İçinde aslında oturan adam ölmez bunda. Geberir. Bak mis. Anam. <laughs> Yalnız harbi ölmez ha. Baksana tamamen ayakta şu anda. Başarılı la. Hasar testinde başarılısın. Sevdim seni. Şimdi sen şöyle gel bakayım köşeye. Şurada dur bakayım. Bir sonraki araba yapalım. Vallahi şaşırttı beni ya. İyi hasar almasını bekliyordum ya. Böyle az hasar alınca şaşırıyor insan ya. Yenileyelim hemen. Böyle yüze sabitle. Dön bakayım. Sen güzel bir hasar al be. Öbürü bize istediğimizi gösteremedi yani. O ne lan? Öyle hasar mı olur? Hasar dedi parçalanır. Bir şeyler olması lazım yani. Yanlışsam doğru deyin chat. Chat diyorum. Bu arada hep yayın yapıyordum ya. Ağzım alıştı artık. Hadi bak. Yapıştır Anzi. Yalnız tam ortadan gidiyor şu anda var ya, efsane. Uf. Bu ölür mü? Bakalım. Bu da ölmez. Bu hatta daha sağlam. Bunun içeri gelmedi bak. İçeri kadar. Önde sadece bir... Anam ne kadar ponçik. Lan ne kadar ponçik. <laughs> Abi çok iyisin ya. Vallahi çok iyisin ya. Bu oyunu çok seviyorum. Yemin ederim var ya. İdolümsün be oyun. Bir insan oyunu bu kadar şey yapar mı? İdolü olur mu ya? Bu oyuna bir şey olsa ben herhalde... Ya bu oyunun ikincisi çıksın ya. Başka bir şey istemiyorum şu an. Bir önce iki çıksın. Daha bir yapamadılar ama tam olsun. Biz iki isteyelim. Bakayım buradan gider mi ki? Buraya da koyacağım ya. Vallahi koyacağım buraya da kanka. Koymazsam içimde kalır kardeşim. Kime neymiş? Gideceğim buradan. Hız, herhangi bir hızla sabitlemeyeceğim. Göz kararı gideceğim. Hadi bakayım. Dön bakayım şöyle. Hadi bakayım. Şöyle gitmeye çalışacağım burada. Of. Yalnız bir şey diyeceğim. Göz kararı da gidemiyorum. <laughs> İnsan korkmuyor değil be. Buraya ilk ilkinde mi yapmıştık? Ne yapmıştık? Galiba ilk... Oh, bir dakika. Tehlike. Şöyle.
Başarılı. Tak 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 zıplaya zıplaya gidiyor. Aha. Ya buradan geçersin ya devrilirsin. Devrilirsen görevin biter. Hadi bakayım. Of. <laughs> Arkadaki çok güzel boşa çıkmadım ya. Aa, aynayı vurduk. Ama burada benim hatam. Ben R'ye gir lan. Araba R'ye girmiyor beyler. Arabayı R'ye bozduk. Şöyle yapsak. Geri gel lan. İleri niye gittin? Geri sardım, ileri gitti. Hadi bakayım. Of of. <laughs> Abi şu görsele baksana. Çok iyi değil miydi ya? Ha, araba askıda kaldı. Kaldı sınıfta. Askıya da kalmazsın burada be. Vallahi kalmazsın, o kadar sana ümit bağladım ben şu test. Burada nasıl askıya kaldın ya sen? Hala askıda ya. Bir teker havada mı? Sağ ön teker nasıl havada kaldın burada sen ya? Hızlı mı girmek gerekiyor? Ne yapacağım ben burada? Of. Lan lan lan. Kanka bir şey diyeceğim. At. Güzel değilmiş. Gel bakayım yeni Clio. Yeni Clio da yani yeni değil de yeni sayılır. İkisinin arasında yeni. Yeni değil. Bundan daha yenileri de var. Biz bundan daha yenilerini de gördük yani. Aslan hadi bakayım. Şurada. Ya bak yeni Clio'yla el freni çekip dönmek falan güzel oluyor. Tatlı oluyor ya. Bak burada da testler var. Şuraları da sokacağım da. Oraya büyük arabalar. Buralar değil. Bak. Bak bunun şeyi daha güzel kanka bak. Bunun bir teker havada kalırsa öbür teker hemen boşa çıkmıyor. Harbiden böyle bir dengeliyor. Pati atmıyor mesela bayırdayken gaza bastığında böyle bir koruyor. Zaten o aşağıda sport e, E S C var ya, yanıp yanıp sönüyor yani. Bak şimdi onu göstereceğim. Bu da orada teker havada kal- Allah. Benim hatam. Direksiyonu bıraktım. Orada direksiyon bırakırsan böyle olur. Yeniden yapacağım. Üzülme kardeşim. Gel bakayım. Teker ısıttık. İyi pati atıyor. Bu pati atıyor, öbürü atmıyor. Teker, teker hasar alıyor. Hasar alıyorsa bizim için güzeldir. Öbürü teker hasar almıyor. Boş ver onu. Of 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 of. Of. Ya şuna bak. Amatörler var ya. <laughs> Ağlıyor ağlıyor. Dur bakayım. Çık bakayım şuraya. Şöyle çapraz var. Bak. Anlatabiliyor muyum? Bak tek teker olsa bile hiçbir zaman bırakmıyor. Diyecektim, bıraktı. Demek ki neymiş? Bu da olmuyormuş. Niye olmadın lan sen? Kardeşim sana da ikinci şansı tanıyorum. Fazla çıkma oraya bakayım. Şöyle çapraz git. Çık lan biraz, o kadar da iyi aşağıda gitme. Bak. Bak bu gidiyor. Bir teker havada kalma gibi bir olayı yok bunda. Güzel. Sevdik mi? Sevdik. Bize yeterli mi? Yeterli. Oğlum ben burayı nasıl ortalayacağım lan? Dur önden bakayım. Şuna bak. Yeni Clio'yu kayırıyorum. Eskisine nazaran. Şöyle basalım gaza. Hadi bak. Bitti.
Şuraya çıksa. Öyle bir şey yok tabi. Buraya çıkar mı lan? Çıkmaması lazım. Yani Clio'sun sen, kendine gel. Buraya çıkarsan çıkma yani bir zahmet. Evet, bitti. Evet dostlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. Eski Clio versus yeni Clio yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma hala henüz abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bunlar benim için çok önemli. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomuz bu kadardı. Güle güle kardeş. Allah'a emanetsiniz. Hadi bay.